iki bin yirmi üç Ocak ayında en az on beş bin liraya çıkar diyorduk. iki bin yirmi üç Temmuz ayında on bin lira beklenti, iki bin yirmi dördün Ocak ayında on bin lira olarak gerçekleşti. İnsanların parasının artık bir değeri çok fazla yok. E, seçime de giderken muhalefet de şu anda bastırıyor bir taraftan. Tüm muhalefet partileri bastırıyor. Hatta hükümet kendi içinde küçük ortayla da sorun yaşıyor bu konuyla ilgili. Çünkü bir taraftan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı, e, muhalefeti suçluyor. Neden diyor emeklileri diyor bu kadar kışkırtıyorsunuz diyor. Ama seyyanen artış konusunda ilk açıklamayı Sayın Devlet Bahçeli yapmıştı.
Hı hı. Evet, çok çok iyi hatırlıyorum.
Emeklilere de sekiz bin yetmiş yedi lira tüm emeklilere verilmelidir deyip bu açıklamayı yapan Sayın Devlet Bahçeli'ydi. E sonrasında muhalefet bu konuyla ilgili hem Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, diğer tüm partiler açıklamalar yapıyorlar. E, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da dedi ki emekliye verilecek paramız yok. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasete girdiği günden bugüne kadar en talihsiz açıklaması oldu. Her zaman böyle bir karizma, dediği dedik, güçlü olan bir lider ilk defa güçsüz, paramız yok, emekliye bunu verirsek bu sefer memurun aylığını ödeyemeyiz, bir çivi çakamayız gibi söylemlerle
Şöyle dedi, "Bütün yatırımları durdursak, kamu maaşlarını, eee, ödemesek bile o öyle bir para veremeyiz." dedi yani. Bayağı da büyük bir çıkıştı bu.
evet, bunu söylenilen para bir nokta dört milyar dolar değil, bir nokta dört milyar. E, Cumhurbaşkanı'nın dört yıl önce de Suriyelilere, göçmenlere kırk milyar dolar harcadık. Gerekirse bir kırk milyar dolar daha harcarız. Yani katrilyon harcarız. E, söylemi bu sefer önüne koyuluyor.
Tabii.
E, toplamda yüz altmış bir milyar dolar sığınmacılara para harcanmış. Bunlar ortaya koyulduğu zaman e, kendi milletine, emekline gelince yok da neden başkasına var? E, muhalefet de topa buradan girdi. Özellikle bakın muhalefet derken de Sayın Ekrem İmamoğlu'nu kastediyorum. Ekrem İmamoğlu bu konuyla ilgili çok ciddi bir muhalefet yapıyor. Bahar Hanım geçmişte,
Zaten bir tek o yapıyor.
bakın geçmişte siyasi partilerin genel başkanları rahmetli Süleyman Demirel, rahmetli Erbakan, e, Bülent Ecevit, Allah rahmet eylesin. O kişiler e, kim iktidarsa onu zor durumda bırakıyorlardı. Yani seçim dönemlerinde, meydanlarda, seçim otobüsünün üstünde konuşma yaptığı zaman kendilerine güven oluşturuyorlardı. Hemen büyük bir kitle bu kişilerin arkasından gidiyordu. Ama son yıllarda maalesef böyle bir muhalefet oluşturamadık. Şu anda da Ekrem İmamoğlu'yla beraber de böyle bir muhalefet, aslında bir belediye seçimi ama ya güvenilir bir muhalefet lideri Türkiye kazanmış gibi görünüyor. O da bunun farkında, ülke sorunlarına değiniyor. Genel konularla ilgili konuşmalarını yapıyor. Bu konuşmalar yapıldıkça da AK Parti zora düşüyor. Çok zor anlar yaşıyor şu anda. E, para yok açıklamasından sonra e, İstanbul Belediye Başkanı da diyor ki biz seçimi kazandığımızda işte emekliye şu parayı vereceğiz, asgari ücretle şu parayı vereceğiz, işte e, pazar parası yapacağız, pazar parası vereceğiz, yardım parası vereceğiz. Şimdi bu söylemler devam ettikçe o karizması güçlü olan Cumhurbaşkanı karizmasını kaybetmiş, güçsüz, para veremeyiz, kusura bakmayın paramız yok diyen bir Cumhurbaşkanı karşısındaki aday da evet verebiliriz, vereceğiz de kazanıp bunu vereceğiz, sorunları çözeceğiz gibi daha sağlam, daha dik açıklamalar yaptıkça AK Parti ve özellikle tabii Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan zor anlar yaşıyor. Emekliler de bastırıyor. Bakın bu sadece bu seçim döneminin konusu olmayacak bu.
Tabii.
Seçimden sonranın da bir numaralı konusu olacak.
Sonrası.
Şimdi ben yaklaşık bir ay önce katıldığım bir programda şunu söylemiştim. Türkiye'de e, emekli aylıklarına ben bir artış olabilir diye düşünüyorum dedim. Çünkü emekli aylıklarına bir artış yapılmazsa, işte bayram ikramiyelerine bir artış yapılmazsa AK Parti çok oy kaybedecek. Bu ekonomik krizde beklemedikleri şekilde oy kaybedecek. Seçimden sonra İstanbul'u da kaybedip oy oranları da düşerse Türkiye'de birkaç ay sonra sadece erken seçim konuşulacak. Ve
Peki şöyle, yapar mı tüm bunlara rağmen, bütçeye rağmen? Şimdi Mehmet Şimşek de çok sıkı durmaya çalışıyor bir şekilde. Son böyle bir düzenleme, ne bileyim köktü, seyyanen gibi bir şeylere girer mi sizin tahmininize göre? Sizi böldüm ama.
Bahar Hanım, şimdi şöyle, şimdi birinci açıklamayı yaptı.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi ki emekli verilecek para yok. Hemen arkasından Sayın Devlet Bahçeli cömertçe bir artış yapacağız dedi. Bakın artış değil, cömertçe bir artış. Altını çiziyorum, yani yüksek oranlı bir artış yapacağız dedi. Ama arkasından tekrar Sayın Cumhurbaşkanı dedi yok dedi, artış falan yok. Aynı açıklamasını yaptı. Biz memurun aylığını veremeyiz, yatırımları yapamayız, artış yaparsak dedi. Şimdi bu açıklamalardan sonra çıkıp da oy oranları düştüğü için tamam biz düşündük taşındık da artış yapıyoruz derse işe yarar mı yaramaz mı? Bakın bu bir tartışılır. İkincisi, bunun zamanı var. Ne zaman artış yapacaksınız? Bugün ayın altısı. on yedisinde Mart ayında emeklilerin aylıkları yatacak. Demek ki burada da seçimin son günü otuz birine kadar zamanınız yok. on yedisine kadar zamanınız var. Hatta on altısına kadar zamanınız var. on günlük bir süresi var. E bir günde de paraları da yatıramayacakları için Bilim bir haftalık bir süresi var. Bir hafta içerisinde hükümet artış yaptı yaptı. Yapmazsa, baktı ki oy oranları düştü, Cumhurbaşkanı söz verse, dese ki tamam biz düşündük taşındık, sizin durumunuzu biliyoruz, artış yapacağız ama seçimden sonra da bu aylıklarınızı, zamlı aylıklarınızı alacaksınız derse bile cebine para girmeden güvenip oy verirler mi? Fikri değişir mi oy vermeyecek olan kişinin? Bu da tartışılır. Yani normalde siyaseti çok konuşmak böyle istemiyorum. Yani Türkiye'de böyle siyasetle ilgili fikrim benim çok ayrı. Ben siyasetçilere çok güvenmiyorum. Ama maalesef siyaset konuşmakta zorundayız. Çünkü seçime gidilirken muhalefetin söylemleri, iktidarın söylemleri, yani siyasilerin söylemleri bunu belirleyeceği için böyle siyasi e, konuşmalar yapıyoruz. Yoksa siyasetle ilgili dediğim gibi hiç konuşmak dahi istemiyorum. Çünkü siyasetçiler Türkiye'yi bu hale getirdi. İnsanları çıkmazın içine soktular. İnsanlar o çıkmazın içinden çıkamazken siyasetçilerin keyfi yerinde. Aldığı parası, emekli aylığı, zaten hepsinin işi gücü var, şirketleri var, ihaleleri var. Yani onlarla ilgili onların bir sorunu yok. Yani halkın yaşadığı sorunu tam anlamıyla siyasetçiler de yaşıyor diyebilir miyiz Bahar Hanım? Diyemeyiz.
Dünya bir yana, Türkiye bir yana diye bugün bir haber vardı. on dokuz ülkenin toplam enflasyonu Türkiye'nin enflasyonunun on bir puanın gerisinde. Türkiye'deki yani TÜİK'e göre bile hani yüzde altmış yedi nokta birlik yıllık enflasyon en zengin, en fakir, en kalabalık ve en orta seviyedeki on dokuz ülke enflasyonunun toplamı olan yüzde elli altı nokta ikiden bile fazla. Yani aslında durumun vahameti çok kötü. Ee, ya şeyden bile bu ülke